Adım Ömer Faruk Tekin. Ee, çevremde Ömer Faruk Gubari mahlasıyla tanınmaktayım. Ee, bin dokuz yüz doksan beş Ankara Keçiören doğumluyum. Ee, İlk öğretim ve orta öğretimi Ankara Keçiören Ufuktepe İlköğretim Okulu'nda tamamladıktan sonra e, İslami ilimler üzerine e, temel dini bilgilerini öğrenmek için e, çocukluk yıllarında medrese eğitimi aldıktan sonra e, bunun yanı sıra İmam Hatip Lisesi'ni tamamladım. Ondan sonra e, bu süreçte İslam sanatlarıyla tanışmamın e, akabine Gubari Hat sanatına bir merak üzere hobi olarak başladım ve e, elhamdülillah da şu an günümüzde Türkiye'de bu sanatı icra eden iki tane e, Gubari Hat sanatçısından birisiyim ve devam ediyorum elhamdülillah. Gubari hat sanatı, e, Gubari kelimesi Farsça bir kökenli kelimedir. E, Farsça'da toz gibi manası taşıyor kelime anlamı. E, yani her türlü e, yazının e, mikro olarak yazılmasına, yani gözle okunması zor şekilde yazılmasına Gubari adı verilmiştir ve e, hat sanatı literatürüne de Gubari hat diye geçmiştir efendim. E, yani bu sanatta normal hat sanatında olduğu gibi e, bir kamışla e, bir kağıt üzerine icra edilmiyor. Mikro objeler üzerine, yani bir pirinç tanesi, bir mercimek tanesi gibi objelerin üzerine e, gözle görülmesi zor şekilde, yani mikron ölçülerde yazılmasına gubari hat sanatı deniliyor. Yani bu sanatta şöyle bir şey var, ayrıcalık var. Yazı ne kadar küçük olursa, yani gözle okunması ne şekilde zor olursa o kadar eser kıymet kazanıyor. Mesela bunun örnekleri var Gubari Hat'ta. Bir saç teli üzerine Üstad Necati Hoca'nın yazmış olduğu mesela bir Besmele-i Şerif var Arapça. Mesela benim daha önceki yıllarda yapmış olduğum bir eserim incir çekirdeği üzerine e, ayeti kerimeler var. Yani yazının fontu ne kadar e, küçüldükçe e, o kadar kıymet kazanıyor bu sanat efendim. Gubari hat sanatının zorluğu e, ciddi bir sabır ve e, emek isteyen bir sanat dalı. Yani çünkü bu sanatta Nereden baksanız bir dört beş seneyi ciddi anlamda meşk ederek vermeniz lazım ki tam el melekeleri buna alışabilsin. Yani bunun zorluklarının yanı sıra en büyük etkenlerden bir tanesi de fizyolojik bazı kurallar. Ne gibi? Mesela el titremesi. Eliniz en ufak bu sanatta bir titreme yapıyorsa zaten bu iş bitmiştir demektir. E, nefes kontrolü, nabız kontrolü, bunlar çok önemli etkiler gubari hat sanatında. E, bunun zorluklarının yanı sıra e, nefes kontrolleriniz, ciddi bir sabır, yani çalıştığınız obje bir incir çekirdeği nitekim çok mikron ölçülerde bir şey. E, elinizin en ufak bir e, konsantrasyon bozukluğunda titremesi sizin haftalarca uğraştığınız emeğinizi e, yok edebiliyor. E, böyle sabır gerektiren bir sanat. Açıkçası zorlukları budur. E, sanatımızın en e, enteresan e, kısmı da burası, yani e, insanların e, hayretini celbeden nokta da e, malzemelerimiz, kullandığımız malzemeler. E, Gubari hat sanatında dediğimiz gibi diğer sanatlarda veyahut hat sanatında kullanılan malzemeler gibi bir kamışla, bir kağıtla, e, yani kolay temin edilebilen e, objelerle yapılmıyor maalesef ki. E, her şeyi hemen hemen yani doğadan temin etmek durumunda kalıyoruz bu sanatta. E, mesela kullandığımız e, fırçalar. E, normal hattatın bir kamışı varsa bizim Gubari hatta da hame-i mü Farsça adıyla kıl kalem. Kıl kalem diye adlandırdığımız böyle bir fırçamız var. E, bu yeri geliyor bir tilkinin bıyığından, yeri geliyor bir kedinin kılından. E, bu türlü yani tek bir kıldan yaptığımız özel fırçalarla e, bu sanatı icra ediyoruz. E, mesela tasih dediğimiz düzeltme işleminde kullandığımız e, çok ilgi çekici bir objemizle bu sanatta arı iğnesi. Yani arının iğnesi doğal bir e, neşter mesabesinde. Yani çok e, yaratılış itibariyle e, fevkalade bir keskinliğe sahip. E, bunu e, tasih işleminde kullanıyoruz. E, yanı sıra e, normal bir mürekkeple e, kıvamı tutturmak çok zor. Özel mürekkepler temin ediyoruz. E, bunların bir karışımla belli bir kıvama elde ediyoruz. Çünkü çalıştığımız obje çok mikro. Yani mikronun da mikron olan eserlerimiz de var. E, mürekkep çok katı olursa e, yazamıyorsun. Çok sıvı olursa e, en ufak bir e, mikron el titremesinde haftalarca çalıştığın emek yok olabiliyor. Yani bunun için de mürekkebi hazırlama aşaması da e, malzemelerde ciddi bir e, zahmet içeren bir şey. E, sanatlarımızda kullandığımız malzemeler de bu kadar. Bu sanata e, girerken e, ilk olarak e, Seyit Kasım Gubari, e, bu sanatın pirlerinden bir zat, üstadlarından, büyük üstadlardan. E, bir pirinç tanesi üzerine İhlas Suresini ilk tarihte Gubari hat sanatında yazan zat aynı zamanda. E, Bu zatın bende etkileri çok oldu ve e, Necati Hoca, günümüzde de e, Türkiye'de benimle beraber iki kişiyiz diye bahsettiğim e, diğer bir diğer hocamız da Necati Hoca'nın eserleri e, ve bunun yanı sıra mesela birçok müzelerde e, Gubari eserleri görünce ister istemez insanlarda bir hayret celbediyor. Bunun da bende bir etkisi oldu. E, bu sanata o şekilde başladık ve elhamdülillah muvaffak olduk. Yani bir hobi olarak başladığımız bu sanatta e, usta olup e, bugünlere gelmeyi Allah-u Teala nasip etti. Elhamdülillah bu şekilde başladık sanata. Türkiye'de Gubari hat sanatının yeri e, daha daha doğrusu yani biz e, bu sanatı bu şekilde bu çıtaya getirene kadar çok emek sarf ettik. Yani ciddi anlamda çok e, çaba sarf ettik ve bugünlere getirebildik elhamdülillah. E, biz bu sanatı bu şekilde e, gün yüzüne çıkartana kadar Türkiye'de açıkçası gubari hat fazla bilinmeyen bir sanattı. Elhamdülillah biz bununla alakalı birçok çalışma, araştırma çalışmaları yaptıktan sonra insanların e, hayretini celbetti ve e, ilgilenmeye başladılar. E, sizler gibi kıymetli e, büyüklerimizin, e, hakeza kamuoyunun, medyanın da bu alanda çok etkisi oldu bu sanatın e, tanınmasında. E, yani bu sanatın tarihine baktığımız zaman bizim medeniyetimizde var bu, kültürümüzde var. Biz bunu unutmuşuz maalesef. Bugünlere gelememiş. Biz bunun e, tekrardan insanlara e, ortaya çıkartana kadar insanlar bunu zannediyorlardı ki yani bizim kendimizin hobi olarak başlatmış olduğumuz bir e, eğlence, bir sanat tarzı bir şey zannediyorlardı. Biz bunu e, tarihimizdeki ve kültürümüzdeki tüm yerini, tüm detaylarını e, ortaya çıkartana kadar e, insanlar bunu bizim kendimize ait bir e, sanat olduğunu zannediyordu ama kültürümüzdeki yerini şu an elhamdülillah e, yavaş yavaş halkımız e, kavrayabiliyor. Yani çok güzel de bununla alakalı bize dönüşler oluyor. Yani böyle unutulmuş bir sanatımızı tekrardan gün yüzüne çıkarttığımızdan dolayı çok olumlu da bizi e, yani heyecanlandıran, e, şevk veren e, olumlu dönüşler de oluyor halkımızdan. Dediğim gibi bu sanatın e, en büyük üstadı sabırdır. Yani en büyük hocanız sabırdır. Nasıl bir duygu? Sabır olmazsa bu işte olmaz. Çünkü yapmış olduğun esere yeri geliyor elli tane eseri hiç edebiliyorsun. Yani yapıyorsun olmuyor, yapıyorsun olmuyor, yapıyorsun olmuyor. Yani burada ciddi bir sabır lazım. Ee, şimdi ben hep onu dostlarıma, çevremdekilere de söylüyorum. Mikroskop alemi çok farklı bir dünya. Yani ben mikroskopun altında sanatımı icra ederken derinliklere dalıyorum. Yani tarifi mümkün olmayan bir duygu diyeyim ben. Ee, o kadar zahmetle, günlerce vermiş olduğun hassasiyetle eserini ortaya çıkartıp onu sergilediğin zaman insanların buna e, hayretini göstermesi, onların yüzündeki o tebessümü görebilmek e, cidden her şeye bedel bir duygu. E, ben de bu şekilde bir duygu uyandırıyor bana. iki bin on yedi yılıydı. E, dünyanın en küçük tesbihini incir çekirdeğinden yapmak nasip oldu elhamdülillah. E, bu incir çekirdeğinden tesbihin de ucundaki e, incir çekirdeklerinde, püskül kısmındakindekilerde de E, şey vardı, e, Lafzayı Celal yazdım. Her bir incir çekirdeğinin üzerine Lafzayı Celal ve onu da e, Diyarbakırlı Seyit Kasım Gubari, e, sanatımızın pirlerinden, aslında Diyarbakır asıllı. Onun şahsı manevilerine hürmeten e, Diyarbakır'daki e, Hazreti Süleyman Camisi'nin arkasında Diyarbakır Müzesi var. E, orada sergileniyor. Oraya verdik e, Seyit Kasım Gubari'nin anısına. E, bir diğer eserim de e, bir pirinç tanesi üzerine Besmele ile beraber yazmış olduğum İhlas Suresi iki bin on dokuz yılında. Bu eserimizi de e, Mekke Kur'an-ı Kerim Müzesi'ne inşallah gidecek. Orada sergilenecek önümüzdeki aylarda. E, bunun gibi birçok böyle e, eserler çıkartmak nasip oldu. Mesela bir incir çekirdeği üzerine e, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah talik yazı e, karakteriyle. Yani bu sanatın e, bir diğer ayrıcalığı da e, alelade bir yazıyla biz bunu yazmıyoruz. Yani sıradan böyle bir yazıyla değil de harflerin anatomisine e, olabildiğince e, dikkat ederek ve e, bir kural çerçevesi dahilinde bu sanatı mikro ölçülerdeki objeler üzerine yapıyoruz. E, eserler de bugüne kadar yapmış olduğum birçok var ama en e, hayret çeken, ilgi çeken eserler bunlardı efendim. Geçtiğimiz günlerde e, bir tane böyle sanatsever bir takipçimizden birisinin bir yorumu çok hoşuma gitti. Dedi ki hocam siz bu sanatı yani sizde görene kadar ben pirinç tanesine hiç elime alıp da dikkatli bakmadım. Yani şimdi diyor incir yerken bakıyorum incirin çekirdeğine, pirinç, pilav yerken pirinci inceliyorum. Artık diyor objelere daha detaylı bakmak şeyi oldu bende. Ya bu benim çok hoşuma gitti. Ee, başımdan geçen bir e, enteresan olay da e, yani mesela haftalarca çalıştığım, hassasiyet gösterdiğim e, bir işte e, en ufak böyle dışarıdan gelen bir e, ses e, konsantrasyonumu bozdu. Yani gece gündüz emek sarf ettiğim eserim bir e, ses, bir gürültüye kurban gitti. E, bu şekilde de yani e, olaylarla <laughs> karşılaşıyoruz. E, bu sanatımızı tarihimizde icra eden e, en eski Seyit e, Abdurrahman Gubari Efendi var. Abdurrahman Gubari Efendi aynı zamanda büyük de bir şairdir kendisi. Osmanlı'da yaşamış bir zat. E, Mekke'de vefat ediyor. Bu zat e, ilk bu sanatı icra edenlerden Gubari mahlasıyla tanınmış. Akabine e, Sultan Ahmet zamanında yaşamış hem hattat, devrin büyük bir hattatı, Sultanahmet Camisi'nde iç hatlarını yazan zat, e, hem Süleymaniye'de müderrislik yapmış, aynı zamanda Mekke ve Medine kadılığını deruhte etmiş, hem bir devlet adamı hem de bir sanatkar kimliğine sahip olan Diyarbakırlı Seyit Kasım Gubari Efendi. Bu da bu sanatın büyük bir üstadlarından birisi. En meşhurlarından yine bir tanesi Mehmet Nuri Sivasi Efendi. Mehmet Nuri Sivasi Efendi'ye geldiğimiz zaman bu sanatı farklı bir çıtada sergilemiş Osmanlı'da. Yani nasıl? Bizim genellikle tekke usulü dediğimiz Hububat tarzı objeler üzerine yaptığımız sanatı, onun çıtası alanı da e, evraki usul dediğimiz e, yani böyle bir e, Yasin formunun içine tamamen Yasin suresini ufak yazılarla doldurarak bir e, levha ortaya koyması. Genellikle bütün eserleri de Mehmet Nuri Sivasi Efendi'nin bu yönde seyretmiştir. Ben bunu şuna bağlıyorum. Mehmet Nuri Sivasi Efendi'nin hayatına baktığımız zaman e, Meşihat arşivinde katiplik görevi yapıyor. E, devlet işleriyle, e, katiplikle uğraştığı için bu sanatı bu tarzda bir e, yorumla yorumlamasına bağlıyorum mesleğinden dolayı. E, aynı zamanda e, bu da Gubari'de ben incelediğim zaman Mehmet Nuri Sivasi Efendi'nin eserleri olsun ve günümüzde de e, Mehmet Nuri Sivasi Efendi'yi taklit eden e, bazı böyle kıymetli hattatlarımız var, o usulü takip eden. Lakin Gubari hatta biraz önce de bahsettiğim gibi e, ne kadar yazı mikro ölçülerde gözle okunması ne kadar zor olursa o kadar kıymet kazanıyor. Asıl yani gubari budur. Bir milimin altında olanlar gubaridir. Ama yazı yani harf boyu bir milimi aştıktan sonra buna hurde denilen bir yazı stili içine giriyor. Genellikle bu formda yapılan eserleri ben hurde olarak değerlendiriyorum. Yani gubari e, kompozisyon, kompozisyonlu ama hurde. E, Mehmet Nuri Sivasi Efendi de bu şekilde yorumlamış. E, yine günümüzde Necati hocamız var bu sanatı icra eden. E, ondan sonra araştırma çalışmalarımızda e, çok enteresan böyle hattatlarımıza Gubari ile tarihte ulaşmış, onlara ulaşmak nasip oldu. Mesela en enteresanından e, Manisa Müftüsü Ali Rıza Efendi. Manisa'da müftülük görevi yaparken Gubari hatla uğraşmış. Mesela e, yine e, yeni ulaştığımız bir zat, bir büyük bir hattat, İstanbul'da Bedevi Tekkesi Postnişini Şeyh Rami Efendi. Bir pirinç tanesi üzerine yine hat sanatı, Gubari hat sanatını icra ettiği eserleri var e, kaynaklarda. O zata da araştırma çalışmalarımızda yeni ulaştık elhamdülillah. Yani tarihimizde yapan zatlar bu şekilde.
Efendim e, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. E, haricinde söylemek istediğiniz başka bir şey var mı sanat hakkında?
Haricinde e, elhamdülillah Gubari hat sanatı şu an insanların e, ilgisini ciddi anlamda böyle celbediyor. Buna değer kıymet veriyorlar. E, yani geçmişe nazaran şu an insanların teveccühü daha farklı bir konuma, duruma gelmiş durumda. E, dünya çapında bu sanatın biz araştırmalarımızda e, birçok müzelerde, birçok medeniyet ve kültürlerde yeri olduğuna da ulaştık efendim. E, mesela e, Kuveyt'te, Bahreyn'de, Bahreyn'de e, Kur'an Evi denilen müzede, Kur'an-ı Kerim Müzesi'nde Birçok pirinç tanesi ve mercimek tanesi üzerine gubari hat yapılmış eserlere ulaştık. Mesela Suriye Şam'da Kasrul Azm Müzesi var. Orada bir arpa tanesi üzerine bir şiir yazılmış. Bunu ortaya çıkarttık elhamdülillah. Yani insanlarla paylaştık. Birçok müzede, Mevlana Müzesi'nde, Topkapı Sarayı Müzesi'nde, mesela Topkapı Sarayı Müzesi'nde bir eser var. Ee, araştırma çalışmamızda Refik Saydam'a Hindistan Delhi'deki Darul Falah Üniversitesi'nden bir pirinç tanesi üzerine gubari yazıyla açık ev adresinin tamamı bir pirinç tanesi üzerine yazılmış. Bu da şu an günümüzde Topkapı Sarayı Müzesi'nde muhafaza edilmekte. Yani birçok şeyi elhamdülillah biz ulaştık bu sanatla alakalı. Yakın zamanda da inşallah bunların detaylıca anlatacağımız e, mustakil bir gubari hat sanatı ile alakalı kitap çalışmam var. yüzde sekseni bitmiş durumda elhamdülillah. Yakında da onu inşallah kıymetli sanatseverlere sunacağız. E, son olarak diyeceğim, e, elhamdülillah teveccühleri, halkımızın buna teveccühü bizi ciddi anlamda şevklendiriyor. E, tüm tarihte bu sanatı yapmış insanlara rahmet diliyorum. Ee, İnşallah biz bunu haleflere, gelecek nesillere e, güzel bir şekilde unutmadan, çünkü ben bunu bir vebal olarak üstümüze görüyorum. Bu sanat bizimle yani mezara gitmesin. Bunu e, yeni nesillere, gelecek kuşaklara sağlam bir şekilde bu kültürümüzü, bu medeniyetimizi, bu değerimizi aktarabilelim. Yani şu an bununla alakalı da elhamdülillah çok güzel dönüşler oluyor. Çok böyle ders almak, kurs almak isteyen talebelerde yeni yeni böyle bir merak, heyecan var. Bu da bizi umutlandırıyor gelecek için. E, diyeceklerim bu şekilde. E, size de hüsnü teveccühünüzden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun. E, Allah'a emanet olun inşallah.